Bugüne kadar bütün iktidarlar geldiklerinde har vurup harman savurdular. Aşırı para harcadılar. Kendi keyifleri için, kendi çıkarları için, yandaşları için çok para harcadılar. Dolayısıyla Merkez Bankası'nda para kalmadı. Hazinede para kalmadı. Kalmayınca tabiri caizse sağa sola saldırıyorlar. otuz yıl, kırk yıl bir işçinin emeğine saldırmak demek ne demek? Bir işçinin kıdem tazminatı olmazsa olmazlarıdır. Biz onun için çalışıyoruz. Biz sigorta için çalışıyoruz. Karnımız doymuyor ki zaten.
Sendikaların bu konuda daha duyarlı olması lazım. Yani işçilerin e, bu artık işçi şeyinin sınıfının bu olmazsa olmazı. Çünkü yıllardır birikimini e, artık bu kıdem tazminatına şey yapıyor. O yüzden e, olmasın diyorum. Yani destekliyorum yani işçilerin demokratik bu hareketini. Hükümet kendisine başka konuda, e, başka yerden kaynak arasın.
Emeklilikte yaşa takılan var kardeşim. İyi ki e, kıdem tazminatını alıp işten çıktı. Şu anda evde bekliyor yani. Çok şükür diyoruz.
Ben çalışmıyorum ama eşim çalışıyor. Eşimde biraz öyle bir sıkıntımız oldu. E, işten çıkarıldı, tazminatı verilmedi. Avukatlık falan yok. Bayağı bir uğraştık ama aldık. Yani sıkıntılı bir süreç oluyor. Öyle olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Parası kaldıkları için milletin kıdem tanzimatına göz diktiler. Efendim, eğer bir cumhurbaşkanı düzgün bir şey olsaydı halktan on lira para istemezdi. Söyleyeceğim bu kadar.